Dirayetli olmaya çalışın. Bakın kaza oldu ama Murat'ın ölüm haberi gelmedi. Lütfen, lütfen sakin olmaya çalışın.
Ben neyden utanacağım ya? Ben utanılacak hiçbir şey yapmadım Asude Aslan. O yüzden senin utandığın şeyle ben gurur duyuyorum.
Kendi ellerinle oğlunun sonunu hazırladın.
Ben sana güvenemeyecek miyim Melahat? Ben sana güvenmeden aynı yolda nasıl yürüyeceğim seninle?
Güvenme o zaman Furkan.
Selam arkadaşlar. Öncelikle Melek Cadısı'nın Asude'yi azarlar gibi ona verdiği cevaplar için Asude'ye oh olsun. Asude her şeyi hak ediyor. Melek Cadısı'na aylarca gelelim diye umut veren Asude, ona gaz vererek Nazlı'nın üzerine asalan yine Asude. Şimdi ondan kurtulmak istiyor. Kusura bakmasın Asude Hanım. Rüzgar eken fırtına biçer. Kötülük fazla sürmesin. Gerçekler ortaya çıksın. Melek de Asude de cezalarını çeksin. Murat Nazlı mutlu olsun. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Murat'ın kaza haberi konakta herkesi derinden etkileyecek. Üzüntüden yataklara düşen Asude onun yardımına yine istemediği gelini Nazlı gidecek. Asude Melek Cadısı'nda otel gecesi için kurduğu tuzak için hesap soracak. Yaptığı şey için utanmadın mı dese de sinsi cadı utanmak bir yana yaptığı ile gurur duyacak. Asude'nin ondan hesap sorması sinsi cadıyı iyice delirtecek. Her seferinde Asude teyze diyen Melek bu sefer Asude aslan diyerek çirkin yüzünü bir kez daha gösterecek. Hatice'nin kendi eliyle oğlunu ölüme gönderdiği sözlerini duyan Asude'nin üzüntüsü kat kat artacak. Herkes Murat'ın iyi olduğu haberini umutla bekleyecek. Asude'den umudu kesen Melek, Nazlı'dan da kurtulmak için konağı ateşe vermek isteyecek. Melek konağı yakmak isterken Murat'ın ortaya çıkacağını ve Melek cadısını durduracağını düşünüyorum. Furkan ile Ela, Levent belasının cezasını vermek için rol yapmaya devam edecekler. Umarım Murat bu hafta Melek cadısının gerçek yüzünü görür ve bu konu fazla uzamaz. Melek gereken cezayı alır. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.